Merhaba yay burçları. Bir dilek dileyelim ve kartlarımızı seçelim. Sinek üçlümüz aşk ve mutluluğa, başarı ve evliliğe, uzun dönemli iş tekliflerine işarettir. Ayrıca ekonomik anlamda ikinci bir şansa işarettir. Kara üçlümüze gelirsek eğer, yasa, yasal bir mektuba işarettir. Tartışmalardan kaçınmak için etrafınızdaki kişilere kibar davranmanızı söyler. Maça onlumuza gelirsek, endişeye ve kötü haberlere işaret eder. İnşallah olmaz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.